Sen kapatsan kapat. Aga lütfen ya. Şşş, Mert vallahi billahi.
Başladın mı? Başladım.
Sikeyim ben böyle hayatına ya.
Ya güneş giriyor Fatih. Orospu çocuğu.
Bu ne ya? Bu ne anladın mı? Karar ya. Adama bak, biz bak gezikten yapacaklar, son anda vazgeçmişler biliyor musun?
Çıktı seninki.
Nasıl yapıştı şimdi?
Çok güneş var ya.
Allah'ını seviyorsan ya Merto. Siktir et anasının amına kadar yolu var ya.
Oğlum bırak gitsin amına koyayım. Bak.
Aga harbi Allah'ını seviyorsan ya.
Güneş geliyor amına koyayım. Görüntü yok zaten.
Allah'ından belasını bulacak dediğimiz adamdan korkuyor. <laughs> Anneni ya güldürme beni amına koyayım.
Ya. Abi ya bu gelirken olacaktı. Güneş var gözükmüyor.
Abi yok ya bak. Zor oluyor. Ne de giriyor ki yavşak. Oh götüne girsin ibne. Şeytan. Bak aşağıdan. Götünü götü inanılmaz kardeşim.
Kardeşim öpüyorum.
Anasını sikti çektim orayı. İnanılmaz kendini. On numara gir artık gir tamam bırak. Bırak. Kendi aralarına. Abi işte bak burada yapma mesela.
Ama güneşten çıkmıştır inşallah ya. Çok parlıyor çünkü. Bak o virajı adam gibi girmez.
Aga Mert ciddi söylüyorum aga. Abi ben o virajda bütün arabalarla geçtim korkmayın. Kardeşim tamam da lütfen biz varız yanında ya biraz düşün ya. Allah'ını seviyorsan amına koyayım. Senin çok iyiydi bak o inanılmaz ayakta kaçtım alkışlarım onu ben. Tamam o sorun değil. Allah'ın frene bak bir tek tuturum bak.
Oğlum ben yamuldum burada.
Çok güzel bunları iyi tamam. Abi yemin ediyorum stres ya ağzını sikeyim ya. Ağzını sikeyim arabanın benzinini biliyor musun? O videoyu hemen gönder bak şuraya git.
Abi
İnanılmaz, inanılmaz kardeşimsin ya bundan sonra.